Denizin tadını çıkaranlar.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light
Mükemmel bir koy. Evet, sucukları da doğramışız. Sabah kahvaltısını hazırlıyoruz. Biraz sonra kahvaltı keyfi var. Ne var Yusuf?
Kahvaltı keyfi.
Nerede yapıyoruz biz kahvaltı keyfini?
Denizde.
Deniz neresi?
Burası.
İşte burası denizmiş arkadaşlar. Şu karşı gördüğünüz yer deniz. Deniz değil burası ya. Bir saklı cennet burası. Evet arkadaşlar, bir hafta sonu yine kaçamak yaptık. Yerimiz Didim Akbük Kazıklı Koyu. Çok güzel manzarası var buranın. Sabah kahvaltısını daha yapmadık. Saat şu an e, on bir civarı. Evet. Bugünkü yeni adresimiz Didim Akbük Kazıklı Koyu. Buraya herkesi bekliyoruz. Değil mi oğlum? Kahvaltımız nasıl?
Güzel.
Hush, don't speak. When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hit and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. 'Cause if my heart can't stop it, I'll find a way to block it. I go.
Evet, biraz da balık yakalayalım. Evet, midye ile balık yakalama. Güzel bir teknik. Bakalım deneyeceğiz. Ya tutarsa?
Bunu benim yiyesim geldi. Bakalım ne çıkacak. Attık aşağı denize girsin boğazına diyoruz balığa. Çok güzel vuruş var. Şimdi şöyle çekme yapıyorlar. Şu an vuruş olmadığı zaman yem kalmadığı belli oluyor. Hiç dayanmıyor. Evet, yeni baştan yemimizi taktık. Bir kez daha deniyoruz bakalım şansımıza ne gelecek. Yem yediriyoruz. Balıklara midye kırıveriyoruz. Onları yiyorlar. Evet. Midye tavamızı gene taktık. Canlı yem midye. Bir daha deniyoruz şansımızı. Yine geleceğini sanmıyorum da. Yakalayamadık bunu. Ay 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 ay. Bu balıklar çok akıllı.
Evet, çok akıllı.
Bu balıklar çok akıllı.
İstersen ben gideyim. Ee, sen
Evet, kamp çadırımızı da kurduk. Yerimiz gayet müsait.
Baba
Suyun güzelliğine bakın. Bemberrak. Sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel yine bir yerlerdeyiz. Çok güzel yere kamp kurduk. Anlatılmaz bu duygular yaşanır. Dilerim ki herkes gelsin bu anı yaşasın.
Çok güzel.
Hayat güzel yaşamasını bilene diyoruz.
Birkaç birkaç tane kestane var.
Evet, şöyle manzaramız da çok güzel.
Birkaç tane kestane var. Buna herkes dikkat eder.
Dönüyorsun. Evet, bu yerin neresi olduğunu bilmek isteyen telefonum elimde.
Tavuk yine bozuldu.
Beni arasın, öğreneyim.
Abi.
Evet, güneş doğmadan balığa gidiyoruz. Bugünkü rızkımızı denizden alacağız. Poseidon bize balık verecek bugün. Kuzum de bugün burada. İnşallah bereketli bir av olur.
İnşallah.
Evet, attık oltalara bekliyoruz. Bugün Poseidon bize balık vermeyecek herhalde. Şekil A'da gördüğünüz gibi yatıştayız. üç dört olta birden çalışıyoruz ama bu işin tadı yok.
Baba baba maşallah maşallah. Yanına gitsene gel. Niye durmadın?
Biraz sonra yanına gideceğim ben.
Baba. Baba. Bak şimdi korkmayacağım. Baba korkmayacağım.
Baba. Selam baba. Neden bizi çekiyorsun?
Evet, bu güzelliklere bugün veda edeceğiz.
Ya benim babam babam babam.
Evet, eve dönüş vaktimiz geldi. Çöpümüzü bırakmadık orada, getirdik attık. Çevreyi temiz tutalım, yani duyarlı olalım.